Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun bakayım?
İlk önce herkese merhaba, günaydın diyeyim. Biz daha saat 10 kahvaltı yapacağız. Ama yapmadan önce tabii yemeklerimi hazırlıyorum. Herkese selam olsun buradan. Beni bütün izleyenlere, yorum yazanlara, beni sevenlere, sevmeyenlere de diyeyim. Ne yapıyorum? Kahvaltı yapacaktık dedim. O arada biliyorsunuz benim kestiğim et tavukları vardı ya. Ondan 2 poşet getirdim. Şimdi ona ben sos yaptım. Ne yaptım? Ufuk biraz geç kaldı o arada. Kamerayı ayarlayayım derken fotoğraf çekimlerine başladığı için Ufuk tık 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 fotoğraf şeyi.
Seri aldık.
Benim telefonumda video yüklüyor bu arada. Ondan sonra 4 yemek kaşığı ben yoğurt koydum. 4 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. 2 çay kaşığı da toz biber koydum. Tuz koydum. Burada da sarımsağım şey yaptım. Dövdüm. Ezdim. 4 diş sarımsak ezdim. Şimdi ben bu sosla bunları karıştıracağım. Benim işlerim var. Gideceğim. Geleceğim. Ondan sonra şey yapacağım. Gelip bunu pişireceğim, onu da gösteririm. Burada da Ufuk. Çekiyor mu canım?
Evet.
Buradan, şuradan da. Burada da mısır var. Bir şey, pazarda köylü kadınlarımız var bizim, satış yapanlar. O dedi mısırlar var dedi. Ben de dedim iyi oldu dedim. Benim oğlan da istiyordu ama ben ona kadar yani biz mısırların çıktığını görmemiştim bahçe. Sera mıdır acaba bu?
Olabilir.
Çünkü bizimkiler daha olmamış. Yani ben çoğu insanın olduğunu görmedim. Bir de normal şey vardı. <clears throat> Bu doğal, organik. Bir de şey vardır. Onlar da satılıyordu. 5 tanesi mi 20 TL'ydi öyle bir şey.
6 tane olması lazım herhalde.
Ha. Ben ondan almadım. Ben onu çok sevmiyorum. Bahçe güzel oluyor. Verdi bana. Ben de Enes'e getirdim. Enes çok mutlu oldu. Şimdi şeye koydum. Düdüklüye koydum. Bakalım. Bence onlarınki seradır Ufuk. Görmüyor musun seranın şeyleri felaket.
Olabilir.
Evet ben ay buram böyle insan böyle eli hamurda bir şey de olur da bir yer kaşınır ya. Böyle buram nerede kaşınır. Böyle bu şekilde aldım soslu. Şöyle. Bu ben gelene kadar bir de hafif de buzlu biliyor musunuz bu et. Açılmış buzu fazla. Şimdi ben bunun ağzına bir şey kapak kapatacağım. Dolaba koyacağım. Saat daha 10. Ben gelirim eve saat 2'de 3'te. Ondan sonra yaparım yemeğimi. Ondan sonra Ufuk Bey'i yemekle gönderirim. Yemek yediririm, okula gönderirim Ufuk'u. Ufuk bugün ikinci günü avaları. İkinci günü <laughs> bana şakalar yapıyor. Beslenmemi hazırladın mı? Çantamı hazırladın mı? Kalemi falan nerede falan diye. Dedim ya belki yeni açanlar için. İkinci ehliyetini alıyor Ufuk. Ehliyeti büyütüyor. Aferin Ufuk'a. Evet Ufuk. Çok para döktük. Kazanman lazım. Heh, konuş konuş. Herkese merhaba diye selamünaleyküm de.
Herkese selamünaleyküm.
Öyle işte kazanır kazanır.
Uyduk.
Uyduk, uyduk artık bana.
<laughs> Uyduk gibi ama.
Böyle bu şekilde bakın tavuğumuzu yaptık. Ondan sonra biz şimdi bunu yapalım. Yani yapayım ben kahvaltımı yapayım. Ufuk Bey kahvaltıyı hazırlamış. <laughs> Hazırlamadınız sofrayı.
Yo.
Hayır orada gördüm. Teşekkür ederim. Ben arada başka işler yapıyordum. Suyumuzu böyle harcamayalım. Ondan sonra ben dedim ya şimdi ondan sonra bunu çıkartacağım. Ama tekrar bunu çıkartacağım. Ondan sonra kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra Ufuk Bey sofrayı kaldırır. Bak bak bak. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Kaldırırım ya. Ama hep sen kaldırıyorsun. Şimdi bu geleneği bozma.
Bu.
<laughs> Gel Enes gel.
<laughs>
Gel. Ablalara selam gönder. Selam gönder ablalara. Evet. Sizleri seviyorum de. Benim sana müjdem var. Sen sizleri seviyorum de.
Sizleri seviyorum.
Evet. Bugün Enes'in kargosu geliyor oyuncağı.
Ama ya ama gelme.
Gelmiş. Gelmiş oyuncağın. Kargo getirecek birazdan.
Mesaj geldi.
Mutlu ol. Mutlu ol Gül.
İyi.
Gül. Öp anne. Oh, herkesi yerini öpeyim mi senin? Bu çok tatlı. Oh, hepinizi yerini öpeyim. Bu çok tatlı. Ben seviyorum lan. Ben seviyormuş. <laughs> Tamam, görüşürüz sonra. <clears throat> Şimdi onu ben dolaba koyacağım. Bu penyemi ben hep böyle işimi yaparken giyiyorum. Çünkü dedim ya benim deterjanlarım falan hep çamaşır sulu olduğu için. Böyle bu şekilde bunları da elimde ben yıkamam lazım. Ondan sonra kahvaltımı yapacağım.
Ne diyecektim? Yine boğazlarım ağrıyor. Yani boğazlarım ağrıyor derken yine şey oldum. Çünkü ufak şey oldum. Çok yürüdüm yürüdüm. Biz bu sefer çok güzel maşallah. Gerçekten topladık bu cumartesi. <clears throat> Onda
Değişik yerlere sular içtiğin için.
He. O arada orada böyle musluklar var şeylerde. Ondan sonra ben böyle çok kötü oldum yani. O kadar çok yürüdüm ettim. Topladık ettik, oradan oraya koştum. Ben topladığım için tek başıma. Ondan sonra <laughs> ama ben senden çok topluyorum Ufuk. Yalan mı ama? Yalan mı ama? Ufuk bak insanlar şimdi şeyde doğru söyle.
Doğru.
He. Neyse halk beni daha çok seviyor. Halk beni seviyor. <laughs> Bir şey belediye başkanı oluyor, muhtar oluyor falan. Neyse topladım. Ondan sonra gittim su içtim ben. Hemen anladım şuramın gıcıklandığını. Anında anladım. Çünkü sıcak o arada şeyle su çok soğuk da değildi yani. Öyle temas etti, böyle oldu. Anlayacağım.
Anne, mısır pişmiş.
Oğlum daha pişmedi. Bu da mısırı bekliyor tepemde. Hadi. Hayır, kahvaltımız olana kadar. Tamam. Tekrar herkese merhaba. Şöyle biraz daha yağ döküyorum. Şöyle şuradan. Bizim işlerimiz vardı. Gittik geldik. Şimdi bak orada ısınıyor, gördün mü? Şimdi ben bunu buraya koyuyorum içerisinde. Böyle. Bizler et pişirdiğimizde de tavayı yakarız. Dumanı çıktığında eti koyarız ki eti güzel pişirsin diye. Şimdi bu buradaki sosuyla hemen olacak. Şimdi pizza makinesi güzel oluyor. Aynı şeydekiler gibi oluyor. Şöyle de biraz gidersiniz ızgara falan yersiniz ya tavuk. Böyle sonradan nanesi. Kekik nerede? Sonradan kekikimiz. Annem de bulgur pilavı yapmış.
Böyle. Bu şekilde ağzını kapatıyoruz. O kendisi sönüp açılıyor, sönüp açılıyor ve bu şekilde bu pişecek. Sadece ara ara bakıp ters düz edeceğim. Burada birkaç bulaşık var. Ben gece çocuklar mısır falan getir bak yaptığım mısırı göstereyim. Bu şey mısırı. Getir çek. Bahçe mısırı böyle. Bakın çok güzel olmuş. Güzel miydi Enes tadı? Güzel değil mi oğlum? Bahçe mısırı. Artık bu şekil yenir. Bu şekil. Buraları topla.
Şuradaki kokuyu milletin almasını isterdim.
Değil mi? Harika kokudu mu? Ne kokudu?
<laughs> Sarımsak, sarımsak.
Sos, sarımsak. Harika bir koku var. Size anlatamam. Şimdi Hatice'ciğim yapmak istediğin de bir tanem. Ne yaptım? Ben çok kattım çünkü benim burada iki büyük poşet etim vardı. Hazır tavuk biliyorsun, et tavukları kendim yetiştiriyorum ya. Ondan sonra gel Hatice'ciğim iki tane daha var keseceğim. Gel, yakın olsa var ya canım benim. Irmak gelse, Güler Gül bacım gelse, ondan sonra dur doğru söyleyeceğim. Sezgin Unut, ondan sonra Sevmin Eker, ondan sonra Yasemin Unay mıydı? Evet. Ondan sonra Nurcan Aktürk ablam. Kim?
Meral anne.
Ha, Meral annem başka. Meral anne ama Meral annem izleyemiyor. İnterneti yok, bebekleri olacak, annesine falan bakıyor. Ondan sonra o izleyemiyor, şey yapamıyor. Ayrı canım onunla bakın. Şekilde göster. Böyle nasıl görünüyor? Of of of. Yağı mağı her şey üzerinde. Çok güzel sos, harika ama. İstersen Hatice'ciğim bunun sosunu şey yaparım yani ben sana. Diyorum ya hani herkesin yoğurt yiyişi farklıdır değil mi Ufuk? Derler ya.
Her yiğidin yoğurt
Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Her insanın da el şeyi farklıdır. Ama bizler çok baharatlı yaparız. Tabii bunun sosu çok önemli. Ben saat 10'da bunu hazırlamıştım. Biliyorsunuz şu anda saat 4'e geliyor. Belki 4 olmuştur da. Kaç saat? 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 7 saattir buzdolabında sosuyla duruyor. Akşamdan yapın bir gün boyunca, sonra pikniklere götürün. Böyle saç üzerinde harika olur. Un falan aldım. Yufka yapacağız biz annemle. Bizler ona Karslıca fetir deyirik. Bizler fetir yapacağız. Çünkü Kurban Bayramı'nda bizler fetir yiyirik. Et arasına koyuruz. Değil mi Ufuk? Bizler öyle yediğimiz için. Ufuk da alıştı. Bizlerden oldu Ufuk da. Böyle ben zaten bir bayrama kadar böyle doluyum. Bayramdan sonra inşallah biraz gündüzleri evde duracağım. Çünkü Ufuk tamamen işe gidecek. Akşamları tabii ki yine işime gideceğim ama gündüzleri hep evde olacağım. Temizliklerim daha çok olacak. Makarnalarım başlayacak, soslarım başlayacak. Bu şekilde geçireceğim. Şimdi şey yapalım Ufuk. Ben orada makarna falan şey Şaşırdım. Kapatmadın değil mi? Makarna değil. Annem dedi ki aslında makarna yapacaktım dedi. Aradı beni. Ben de dedim yok, bulgur pilavı yap bunun yanına dedim. Çünkü geçen gün makarna yedik. Ondan sonra pilav yedik falan. Yine makarna yapmıştım çocuklar yiyor diye. Ondan sonra ben dedim anne güzel dedim böyle domatesli falan dedim. Bulgur pilavı yapmış. Şey yapacağım. Salata. Şaşırdım. Görüşürüz. Bakın unuttum size söyleyecektim. Getir Ufuk. Nedir? Defne yaprağı. Biz defne yapraklarını et yemeklerine koyuyoruz. Şimdi içine koyuyorum bakın. Daha böyle ortasına bir tane. Bir tane de buraya koyuyorum. Bu bunun kokusundan zaten tadını da alacak. Karıştıran indi onun kokusu ve tadından çok güzel olacak. Ne yapırıq? Bunun adı ne Ufuk?
Defne yaprağı.
He?
Defne yaprağı.
Hayır aşkım. Yemeğin adı ne? Soslu Tavuk yemeği yaptık diyelim.
Tavuk.
Adını kendi kendimize koyak işte. Görüşürüz. Anlat bakalım nasıl?
Vallahi anlatamaz. Şu an yani.
Yaşamak mı lazım?
Yani.
Bakın kızarmaya başlıyor üstü. Tamam mı? Bu şekilde kızartmaya başlıyor. Sosu da çok güzel. Ufuk sosunu yemeyi sever. Bak kızarmaya başlıyor. Bakın ne oluyor Ufuk? Şimdi ben bir tane bir bakın dağılıyor. Var ya sence tadı çok güzel. Tadı çok güzel. Çünkü ne var onun içinde? Gel. Ne varmış? Defne yaprağı var. Bizler defne yaprağı, kekik, nane çok kullanırız. Et pişirdi. Şimdi az bir şey daha şey olup çekildi mi bu? Şey yapacağım. Anladın?
İşe gidiyorum, geliyorum. İşte böyle. Canları istediğimi çekiyorlar, sonra kapatıyorlar. Benim kelimelerim yarım kalıyor. Öyle işe gidiyorum, geliyorum. Bir yandan bunlara yemek yapıyorum. Bir yandan gidiyorum, geliyorum.
Vay babo, vay babo.
Başımda bekliyorlar hepsi. Yemeğin pişmesini bekliyorlar. Öyle. Nasıl yetişiyorum? Bak 43 yaşına gireceğim. Abo. Şalvar giymedim. Bugün şalvar.
Baston getir anne.
Şalvarı keseklisi.
Anne aç.
Dün ne diyor adam? Aslında anlamışlardı.
Anne aç.
Kaptaşın altı bayır, davul çalarken köçekle birlikte, anladın mı? Kaptaşın diyor altı bayır, yanıyorum cayır cayır. Baba beni evlendir.
Anne bu sesini anne bu düğünü duydum.
Hem sevaptır hem hayır. Duydun mu o düğünü?
Biz daha biz erik toplamaya gidiyorduk, duydum.
Evet. Köprüden geçerken köprü salladı beni. Seni gavurun kızı, seni zalımın kızı, ne pis tavladı beni. Sen biliyor musun sözlerini? Söyle.
Söylüyorum.
Öyle. Makarnam şey. Ben niye makarnaya taktım? Şimdi ben makarna yapacağım biliyor musunuz? Yani makarna keseceğim yani. Un aldım ya. Kafa bir de o arada makarnalara baktım. O kadar pahalı ki bir makarna biliyorsunuz ne kadar. Ama ben 5 kilo undan kaç kilo makarna çıkar. Benim beyin hep makarnada kaldı. Makina, bu getir. Makinenin tuzunu koydum, ayarladım. Bir de şey yaptım. Deterjanlar sürdüm. Tekrar harika kokuyor. Bir de bir şey var, ondan koyduk makine temizleyici. Şimdi yıkıyorum. Evet. Bu şekilde makinemi bir daha temizliyorum.
Anne aç.
Açıktı mı? Açıktı.
Acıktım.
Çok, çok çıktı benim oğlum. Gel hop yap bakalım. 1, 2. Hoppa, büyümüş benim oğlum. Bak, bak oraya. Beni mi seviyorsun, babanı mı?
İkinizi de.
Ama hayır ya birimizi sev.
Ya ikiniz de.
Tamam, şey yaparız. Vallahi zor yetişiyorum. Gitmem lazım. Ufuk'un yarım saat kaldı şeye girmesine. Geliyorum. Gel ya da gel.
Ortaya bir de bunu çevirme.
Evet. Çünkü buralar çok sıcak olduğu için getir Ufuk. Burada yiyoruz. O arada yiyoruz. Getir Ufuk, yemeği gösterelim.
Ben çarşıdan karpuz getirdim mi hemen çekil anne. O kapanmıyor, kapanmıyor bir şey olmaz. Az sen dur ha, çekil şöyle ah, ben yaparım. Kapanmıyor. Bu şekilde ben bunları şimdi çöpe atarım, böyle getir. Bunu göstereyim. Bakın. Oldu artık bu. Etimiz tamamdır. Görünüyor değil mi kızardı? Kablosu yanar yoksa çıkarmam lazım. Öyle oldu. Görünüyor mu? Çektim. Şimdi evet. Evet, biz bugün ne yaptık? Sosladığım et, tavuk, kendi kestiğimiz et tavuğundan et yemeği yaptım. Annem de bulgur pilavını yapmış. Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Şimdi Ufuk derse girecek. Ben onu bekleyeceğim. Sonra biraz işlerim var. Daha sonra sahile gitmeyi düşünüyoruz. Sahili çeker atarım size. Böyle abone olmayı unutmayın. Lütfen bu kadar izliyorsunuz. Beğeni tuşuna basın. Ondan sonra Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Allah'a emanet olun.